Bir arı kovanında en önemli rol kimde? Kraliçe arıda mı? Kraliçe arı aslında hiçbir işle uğraşmaz. Sadece yumurtlar ve hormon salgılar. Bu hormonsa kovandaki kontrolü sağlayacak güçtedir. Çünkü işçi arılara kraliçelerinin hayatta olduğunun haberini verir. Ama işçi arılar annelerinin yaşlandığını düşündüğünde ise işin rengi değişir. Yumurta sayısı ve yumurtalarının kalitesi azalınca işçiler yeni kraliçenin zamanı geldiğini düşünürler. Anneleri olan kraliçe arının etrafını sarıp bir top oluştururlar. Zavallı anneyi içeride pişirerek öldürürler. Bu başkaldırı aslında tamamen kovan düzenini korumak için ve bal arıları bu taktiği bir de kendilerini savunmak için kullanır. Bu bir Asya dev eşek arısı. Aslında Asya eşek arısı en saldırgan yırtıcılardan. Evet, bu cüsseye rağmen bu da bal arısı. Küçük bir eşek arısı grubu bütün bir bal arısı kolonisini, yani 30 bin tane bal arısını öldürebilir. Burada tahmin etmeyeceğiniz bir durum var. Bal arıları bu konuda kendilerini savunmak için bir taktik geliştirmişler. Eşek arısının etrafında sıkı bir top oluştururlar ve çılgınca kanatlarını çırparlar. O halkanın içinde öyle bir ısı üretirler ki eşek arısını ölümüne pişirebilirler. Ama nasıl oluyor da o sıcaklıkta bal arıları ölmüyor? Sürünün ısısını kendileri hayatta kalacak şekilde ayarlarlar.